Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl hani böyle şey oluyor ya, böyle background, yani buraların hepsi böyle beyaz oluyor. Nasıl onun yapıldığını göstereceğim. Burada sağ üstte dosyalı veya file diye bir şey çıkacak. Oradan stüdyo ayarları veya Studio Settings'e gidin. Sonra burada genel yazacak veya general. Şöyle kameranın altından, dizilerin altından general. Burada tema, yani tema background bir şey yazıyor orada. İşte ben birazcık büyüteyim bunu. Şöyle yapamadım. Mesela bunu siz beyaz yapmak istiyorsanız aydınlık diyorsunuz. Bir dakika, niye? Heh, tamam. Böyle beyaz oluyor. Tabii şurası geliyor. Yavaş yavaş yapıyor. Mesela böyle beyaz oluyor. Şunu kapatıyorsunuz ki döndürebilin. Mesela ben siyah kullandığım için siyah yapacağım. Birazcık bekliyorsunuz. Yine söylediğim gibi yüklenmesi falan gerekiyor. Tamam. Bu kadar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.